Saattir bekliyorum burada taksi.
Kardeşim beş saate geri mi döneceğim?
He, bakar mısın şu? İner misin diye arabadan şey ediyor beni şimdi bak.
Sen beni tehdit ediyorsun, mecbursun gitmeye.
Ne te- mecbursun abicim, adam seçiyorsunuz ya, adam seçiyorsun, ne demek istiyorsun sen ya? Bir buçuk saattir bekliyorum kardeşim.
beş saate geri mi döneceğim sen?
Terbiyesizlik yapma be.
Var, biniyorsun metrobüse devam ediyorsun.
Onu yapacağım şimdi. Ben seninle işim çok güzel görüşeceğiz. Şu an hata değilim, ben bir buçuk saattir burada taksi bekliyorum kardeşim.
Tamam peki. Kime
Saattir bekliyorum burada taksi.
Kardeşim beş saate geri mi döneceğim?
He, bakar mısın şu? İner misin diye arabadan şey ediyor beni şimdi bak.
Sen beni tehdit ediyorsun, mecbursun gitmeye.
Ne te- mecbursun abicim, adam seçiyorsunuz ya, adam seçiyorsun, ne demek istiyorsun sen ya? Bir buçuk saattir bekliyorum kardeşim.
beş saate geri mi döneceğim sen?
Terbiyesizlik yapma be.
Var, biniyorsun metrobüse devam ediyorsun.
Onu yapacağım şimdi. Ben seninle işim çok güzel görüşeceğiz. Şu an hata değilim, ben bir buçuk saattir burada taksi bekliyorum kardeşim.
Tamam peki. Kime
Saattir bekliyorum burada taksi.
Kardeşim beş saate geri mi döneceğim?
He, bakar mısın şu? İner misin diye arabadan şey ediyor beni şimdi bak.
Sen beni tehdit ediyorsun, mecbursun gitmeye.
Ne te- mecbursun abicim, adam seçiyorsunuz ya, adam seçiyorsun, ne demek istiyorsun sen ya? Bir buçuk saattir bekliyorum kardeşim.
beş saate geri mi döneceğim sen?
Terbiyesizlik yapma be.
Var, biniyorsun metrobüse devam ediyorsun.
Onu yapacağım şimdi. Ben seninle işim çok güzel görüşeceğiz. Şu an hata değilim, ben bir buçuk saattir burada taksi bekliyorum kardeşim.
Tamam peki. Kime
Saattir bekliyorum burada taksi.
Kardeşim beş saate geri mi döneceğim?
He, bakar mısın şu? İner misin diye arabadan şey ediyor beni şimdi bak.
Sen beni tehdit ediyorsun, mecbursun gitmeye.
Ne te- mecbursun abicim, adam seçiyorsunuz ya, adam seçiyorsun, ne demek istiyorsun sen ya? Bir buçuk saattir bekliyorum kardeşim.
beş saate geri mi döneceğim sen?
Terbiyesizlik yapma be.
Var, biniyorsun metrobüse devam ediyorsun.
Onu yapacağım şimdi. Ben seninle işim çok güzel görüşeceğiz. Şu an hata değilim, ben bir buçuk saattir burada taksi bekliyorum kardeşim.
Tamam peki. Kime
Saattir bekliyorum burada taksi.
Kardeşim beş saate geri mi döneceğim?
He, bakar mısın?